Arkadaşlar merhaba. beş yaşında olmuş olan Ford Courier ve Fiat Fiorino araçlar otomobil oluyor. Otomobil ruhsatı oluyor. Otomobil neyse bu araç da öyle oluyor. Şimdi bu arabalar zamanında yapılırken Opel Combo'lar yaptırmadın. Ford Connect'ler iki bin yirmi üç Kasım ayında kapandı, yaptırmadın. Şimdi Ford Courier'lar açıldı, neyi bekliyorsun? Fiorino'lar açıldı, neyi bekliyorsun? Gel arabanı otomobil yapalım. Hem arabanın değeri artsın, hem arabanın sürüş konforu artsın. Yarın kapandığında Ford Connect'çi araç sahipleri ve Opel Combo'cular gibi bizi arama. Pişman olma. Çünkü onlar bu arabaları yaptırmak istiyor ama yaptıramıyorlar. Olmuyor. Kapalı. Sistem izin vermiyor. Şu an kapalı. Bu arabalara izin yok. Zamanında açıkken yaptırmadı, yaptırmamışlar. Şimdi yaptıramıyorlar. Şimdi bu arabalar açık. Bunlara onay var, imkan var. Dolayısıyla arkadaşlar imkan varken, açıkken gelin arabanızı otomobil yapalım. beş yaşında doldurmuş olması gerekiyor. İstanbul Organize Sanayi Bölgesi Dolapdere Sanayi Sitesi yirmi ikinci Ada on dört numaradayız. Bakın burası sanayi sitesindeyiz. Şu Maliye, İkitelli Vergi Dairesi Maliye'nin sokağındayız. Şöyle komşularımız Fırat Opel, Yener Turbo sokağındayız.